Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bu perşembe günü Player of the Week paketinde kimler olabilir? Onunla alakalı bir çalışmayla karşınızdayım arkadaşlar. Geçen hafta milli takım Player of the Week'i gelmişti. Bu hafta Lig Player of the Week paketi gelecek. Lig maçları başladı arkadaşlar ve lig maçlarına baktığımızda Cuma, Cumartesi, Pazar ve Pazartesiye de Konami bazen bakabiliyor. Ben pazartesi günkü maçlara da baktım. Kimler gelebilir? Öne çıkan isimler kimler? Onlara bir bakalım istiyorum. Şampiyonlar Ligi maçları şu an bugün, yarın oynanacak arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi Player of the Week paketi bu perşembe değil, haftaya perşembe geliyor. Maçlar bittikten bir hafta sonra gelmekte. Yani önümüzdeki perşembe günü sadece Lig Player of the Week paketi gelecek. İngiltere Ligi'nden başladığımızda Tottenham deplasmanda Manchester City'yi ezdi geçti. dört sıfır farklı bir skorla yendi ve burada öne çıkan isim Maddison'dı. Göbek pozisyonunda oynadı. iki gol kaydetti kendisi. Chelsea deplasmanda Leicester City'yi iki bir ile geçti. Burada dikkat çeken isim Enzo Fernandez'ti. Bir başka göbek futbolcusu bir gol bir asist yaptı. Wolverhampton takımı da deplasmanda dört gollü galibiyet aldı. Burada da Cunha mükemmel maç oynadı arkadaşlar. Cunha için bile bu maçın özetini izleyebilirsiniz. Çok şık goller kaydetti. iki gol bir asist. Şimdi G F de getirebilir Konami ofansif orta sahada. Öyle bir pozisyonda oynadı. Hem ofansif orta saha hem de bir ikinci forvet gibi oynamıştı. Liverpool deplasmanda üç ikilik galibiyet aldı. Burada iki tane isim, e, ön planda. Szoboszlai göbek futbolcusu ki bu hafta göbekler bayağı yüksek seviyeli göbekler dikkat çekmekte ve Salah sağ kanatta oynayan futbolcumuz iki gol kaydetti. Bu iki isimden birini Konami tercih edebilir. Szoboszlai birazcık daha ön planda gibi. Arsenal kendi evinde üç sıfırlık galibiyet aldı. Saka sağ açık pozisyondaki futbolcumuz bir gol bir asist yaptı. Konami Saka'yı tercih etmezse oyuna sonradan Partey girdi ve ceza sahası dışından çok sert bir şutla gol attı. Şık bir gol kaydetti. Oyuna sonradan girdiği için Player of the Week'e gelirse süper yedek becerisiyle gelecektir. Benim birinci adayım Saka. Hani seçilmezse Partey. İtalya Ligi'ne geçtiğimizde Inter deplasmanda beş sıfırlık galibiyet aldı. Bu iki santrafor futbolcumuzdan birisini Konami tercih edecek. Correa'nın daha önce Atletico Madrid kartları santrafor olarak geldiğinde seviyesi çok yüksek değildi. doksan üç olarak geliyordu. Şimdi ilk defa Inter takımı formalı bir Player of the Week kartı olabilir arkadaşlar. Çok yakın. Ya Correa ya da Thuram. Bu iki isimden birisini Konami kesinlikle tercih edecektir. Correa bir gol iki asist. Thuram da iki gol bir asist yaptı. İkisi de üç gole doğrudan katkı sağladı. Real Madrid deplasmanda üç sıfırlık galibiyet aldı. Valverde sağ bekte oynadı ve bir gol kaydetti. Sağ bek kartı daha önce hiç gelmemişti Valverde. Konami tercih ederse sağ bek Valverde'yi ilk defa göreceğiz. Mallorca deplasmanda üç ikilik galibiyet aldı. Sol bekleri Mojica bir gol bir asist yaptı. Bu hafta en dikkat çeken sol bek diyebiliriz kendisine. Girona dört birlik galibiyet aldı. Burada iki tane isimimiz var. Gil sol kanat futbolcusu bir gol iki asist yaptı. üç gole doğrudan katkı sağladı. Bir de santrafor adayımız var ama bu hafta santrafor adayları fazla. Konami sürpriz bir tercih yapmak isterse de iki gol bir asist yapan Miovski. Ama benim ilk adayım Gil arkadaşlar. Valencia dört ikilik galibiyet aldı. Burada stoper futbolcumuz Tarrega bir gol kaydetti. Konami belki tercih edebilir. Getafe iki sıfırlık galibiyet aldı. Sağ bekleri Valverde tercih edilmezse bir başka sağ bek Nyom ama Valverde biraz daha ön planda. Fransa Ligi'nde Paris Saint-Germain kendi evinde üç sıfırlık galibiyet aldı. Burada stoper futbolcusu Beraldo bir gol kaydetti ve Konami stoperlerin gol atmasını sevdiği için ben Beraldo'yu ilk sıraya yazdım arkadaşlar. Neves'in oyununu çok beğendim. Gol de kaydetti kendisi. İkinci sıraya da Neves diyorum ben. Ya Beraldo ya da Neves'i Konami tercih edebilir. Bayern Münih üç sıfırlık galibiyet aldı. Harry Kane harika bir gol kaydetti. Önce ayağıyla kontrol edip sonra kafasıyla e, tamamladığı pozisyon var arkadaşlar. Gören arkadaşlarımız çok iyi hatırlayacaktır. İnanılmaz bir goldü. Yıllar sonra hatırlanacak, tekrar tekrar yayınlanacak kalitede bir gol kaydetti. İki de penaltı golü var arkadaşlar. O şekilde üç gol attı Harry Kane. Belki Konami dahil edebilir. Belki başka futbolcu da tercih edebilir. Kulüp Brugge yedi sıfırlık galibiyet aldı. Sol kanat futbolcuları dört gol kaydetti. Konami bu liglerden zaman zaman oyuncu seçiyor. Belki Kulüp Brugge'dan oyuncu seçebilir. Hollanda'dan da her zaman seçmemekte. Bazen seçiyor. P S V beş sıfırlık galibiyet aldı. Santraforları üç gol kaydetti. Bizim ligimizden de ara ara oyuncu seçiyorlar. Olur da seçerlerse dikkat çeken isimler kimler? Muhammed Şam'ın performansına baktığımızda sol kanatta oynadı. üç gol iki asist yaptı. beş gole doğrudan katkı sağladı. Kesinlikle gelmesi lazım aslında. Göztepe deplasmanda Beşiktaş'ı dört iki geçti. Bu maçta golleri farklı farklı isimler kaydetti. Yani Konami oyuncu seçerse sürpriz bir ismi tercih edebilir. Gol atan isimlerden birisini. Fenerbahçe'de de Oğuz Aydın sol kanatta oynadı. iki gol, iki gol bir asist yaptı. Ligimizde dikkat çeken isimlerde hani farklı skorlar olduğu için arkadaşlar bu isimlerde Konami zaman zaman bizim ligimizden oyuncu seçmekte. Belki bir ismi tercih edebilir. Sizler de yoruma görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şu da gelebilir. Bu isme ben de katılıyorum. Ek olarak şunu da ekleyebiliriz dedikleriniz varsa lütfen yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.